Değerli arkadaşlar, geçen pazar yaptığımız e, toplantıyla ilgili kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Daha sonra yine e, yazılı olarak bir açıklama yapacağız. E, geçen pazar yaptığımız toplantıya e, bizleri etkileyen bir olaydan da bahsetmek istiyorum. Gebze'den bir e, değerli hanımefendi e, sağlık problemleri olmasına rağmen torunuyla beraber dükkanların geleceğinden, e, yazılanlardan endişe ederek toplantıya katıldı. Bu bizleri çok mutlu etti. Gerçekten de demek ki burada anlattıklarımız yazılar, videolar insanlar üzerine bir etkileşim yapabiliyor ve sağlık problemlerine rağmen e, Gebze'den kalkıp toplantıya gelebiliyor. Ve yine anlattığı bir olay bizleri çok etkiledi. E, ben oradaki arkadaşlara iyi dinlesinler diye tekrar anlattırdım. Önce bana anlatmıştı. Burada sizlere de aktarmak istiyorum. Depremden sonra e, tabii deprem olduğu için e, paralarını ödeyemeyen birçok insan oldu. Ve e, bunlar da e, ne oldu? E, Başiskele Sanayi Sitesi'ndeki dükkanlarını kaybettiler. Bu e, değerli hanımefendinin de e, ailesinin beş tane dükkanı varmış. Ancak e, bir tanesini ödeyebilmişler. Ve Gölcük'teki büroda yine onun parasını ödemeye e, gitmiş. Tabii bu arada isim vermiyorum. Gerek e, bunu bize anlatanın, gerek e, diğer kişinin ismini vermiyorum. Bir kişi de e, burada parasını ödeyemeyenlerin dükkanlarını topluyormuş. Bu hanımefendi e, parayı çıkartıp kooperatife ödeme yaptıktan sonra yüzüne karşı demiş ki vay be, elimizden bir dükkan daha gitti. Sen şimdi bunu ödemeseydin ben bu dükkanı alacaktım diye yüzüne söylemiş. Şimdi ben burada tabii isim vermiyorum ama gerçekten de şu anda sizlerin dükkanları üzerinde bu şekildeki bir bakış açısıyla bakanlar var ve herkesi endişeli olmaya ve bu konuda duyarlı davranmaya davet ediyorum.